Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün izleyicimiz S T İ S O'nun şifre bilmem ne bütün bilgilerini çalıp oyununu aldım. Çünkü onunla biraz kutu birikmiş. Onları açmamızı istedi. Tabi biliyorsunuz U C atmam, kimseye atmam. Bedava kutulara konmak istiyorum. İso'cum hoş geldin.
Hoş bulduk amca.
Nasılsın İso?
Sağ ol amca, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de teşekkür ederim. Geçen günkü kardeşin gibi iyi siz filan demedin ha. <laughs> Teşekkür ediyorum İso'cum.
Yok yok, merak etme amca.
İso'cum bir şeyler yapmışsın. Nefis bir şeyler olmuş burada. Sende de Memati gibi yetmiş kutu var mı? yetmiş mi seksen mi neydi? O maşallah maşallah.
Ee,
Bence ben Premium'un ilk kutunun açılımının başlangıcının en dibine ben başlıyorum.
Başlamıştır amca. Ver startı.
Başlıyorum İso'cum. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi hayırlısı. Gene buggy'yi düşürüyoruz mu amca?
Hadi bakalım bastık. Yine buggy'yi bugün benim babamın yerine yapalım. Ya da amcamın yerine yapalım.
Tamam. Bayro, Bayro yerine. <laughs> Hop.
<laughs> Tabii
Oo, yüz geldi.
ilk kutuda yüz geldi.
Gümüş parçacık iyidir be.
Buradan F K'mız, F K kankimize selam olsun.
Gümüş parçacık da iyidir.
Karabük'e selam olsun. yüz parçacık iyi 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 iyi. Ah, gelmiyor.
Olan bir şey evet.
Arkadaşlar İso hasta, o yüzden biraz yorgun biraz bugün kendisi.
Bastım. Yeni uyandım arkadaşlar.
Merak etmeyin, korona değil. Normal.
Tavuk gibiyim aynı.
<laughs> Ah! Zaten sen kızsın abi. Yani kızsın derken oyunda kız karaktersin.
Nerede kızım lan?
Devam ediyorum abi. Bismillah, bismillah, bismillah.
Bas bakalım.
Kaçtı lan senin premiumun? yirmi dokuz.
yirmi dokuz.
İyi. Ah be, otuzda olsaydı.
otuzuncu yorumlara yazacağız arkadaşlar bu çıktı diye.
Ana ne oluyor lan?
Allah Allah.
Ameliyat önlüğü diyor abi. Sen bas abi. Dur dur, ekibin yerine basmadık.
Tamam, ekip yerine şimdi basmaya başlayalım.
<laughs> Şimdi sen bas bakayım, kimin yerine basacaksın? Ben, ben karışmıyorum abi. Okey. Ya da dur ben de karışayım.
Bas bakalım hadi.
Bu klan liderimiz F K kankimiz. Senin için basıyoruz. Bütün Bartın'a selam olsun. Bastım geliyor, şerefine bakayım ne kadar şereflisin. Bekliyoruz abi.
Allah seni kahretmesin ya. <laughs> Çıka çıka ne çıktı ya.
A, sövmezsek çok rahat bir şekilde direkt atarım abi.
Yok yok abi. Evet, basıyorum.
Bakın İso ile ben olunca bas bas sen.
Başkanın yerine basıyorum.
Hadi bas bakalım.
Jacobs başkan.
<laughs> Bu başkan dediğimiz kişi arkadaş on U C'ye, yani her gün atılabilen on U C'lik şeylere bütün Godzilla setini çıkarttı.
Bay Jacobs. Oyda yüz çıktı ya.
Biz de böyle işte bir dünya denediğimiz halde hiçbir şey çıkmıyor.
Hiçbir şey çıkmıyor. Hiçbir şey hem de.
Başkan Allah belanı versin. Zaten videoları izlemiyorsun. Daha dün ben kendim zorla izledim.
Amca kaç oldu ya?
Dur ya, elli dört olmuş.
Hı?
Kaç abi? sekiz.
sekiz.
At abi sen bir tane. Dur. Bak abi bende de dünkü videoda da aynı bu şekilde şu arabada beklettik.
Hı-hı.
Ve buggy'yi çıkarttık. Sen bas abi, ben babamın yerine basacağım.
Bastım. Bastım tamam.
Bu babalar biraz evde kaldım ki.
Evde kal Türkiye.
Bu babaların şansına iki buggy çıkarttık. Bakalım üçüncü buggy geliyor mu?
Geliyor.
Bayru Luka'ya sana selam olsun.
Geliyor.
Basıyorum senin şerefine. Lan bir de <laughs> hiçbir şey vermiyormuş.
Geldi.
<laughs> Garanti ödülde bile hiçbir şey vermiyormuş.
Gel, geldi geldi.
Buggy mi diyorsun?
Abi büyük bir şey geldi. Aa, yani var zaten sistem ya.
Abi. Aynen kardeşim.
Neyse bu sistem yoktu da başka sistem var.
Neyse bunu da gönder. Bak burada kalacağız ve sen o buggy'yi bize vereceksin P U B G.
Tamam. Bas amca.
Ben yine bu sefer kendi yerime basıyorum. Basalım bakalım ne çıkartıyorlar bize. Bekliyoruz abi. Daha klandaki sayacak kişi çok. Oğlum bana hep yüz yüz parçacık veriyorlar.
Basıyorum. S T U adına basıyorum. Nargile içiyormuş.
Şu an aşağıda nargile içiyormuş.
İç, iç bakalım. Oh.
İç. Oh oh maşallah.
Fokurda taşır. Fokur, fokur, fokur.
<laughs> Bol naneli.
Seversin pişmiş şeftali amcaoğlu. Seversin. Allah seni ya.
Allah çarpsın bu. Ne oğlum ya, hep şapka veriyor. Kim kaldı abi? F K A, A C baba.
A C'ye bas. Memati var.
Seni yerine basıyorum. Bastım abi. Sırayla geliyor. Takır takır.
Bu ne bassız bir gecedir arkadaşlar.
Sen hastasın ya, o yüzden olmuyor.
Memati senin yerine basıyorum koçum.
Dikkat et kendine, güvenliklerin güvenliği mi diyeyim artık, ne diyeyim? <laughs> Memati'cim askere gidiyormuşsun, hayırlı uğurlu olsun. Takun ya abi.
Amca susadım be, bir su getir be.
Nereden? Dur getiriyorum abi.
Dilim ayağım ağzım kurudu be.
Sen at abi, ben geliyorum, bekle.
Nereye gidiyorsun amca?
Yok su getireceğim.
<laughs> Abi hiçbir şey yok ya.
Rezidansta da kayboluyor insan ya.
Çık çıkmıyor ya, çıkmıyor ya.
Al suyunu iç sen. Ben bir atayım abi.
Bas amca, sen bas.
Kimse kaldı mı lan ekipten? Abi.
Hı-hı. Benim adıma sen bas, ben de senin adına bas.
Aynen tamam. Ben nor
Birbirimizin adına basalım. Ben sana basayım, sen bana, tamam.
<laughs> Tamam, ikimiz de birbirimize basalım hadi. Ben senin yerine bastım abi. Bakalım ne geliyor. Ulan kaça açtık oğlum?
Hiç bilmiyorum ki.
Garantiyi.
Yok ya, altı yedi filan.
Hadi bakalım. Sen nasıl bir karaktersizsin ya?
Ben de S T amcanın yüzüne yerine basıyorum.
otuz nedir lan? Sen nasıl karaktersiz bir insansın? Karaktersiz.
Su da bitti abi ya. Çok susamışım, uyumuşum.
Aa ben daha karaktersizmişim abi.
Hayda. Hiçbir şey çıkmadı. Evet, senin karakterinin belli. Kaç olmuş amca?
on yedi abi. Abi memleketlere mi bulaşsak, ne yapsak ya?
Basalım abi. Bart.
Batman'a selam olsun abi.
Batman için basıyoruz. Batman.
Birçok yarası var ama yapacak bir şey yok. Ah kalbim.
Aa.
Herkes sessiz.
Petrol. Gel.
<laughs> Oğlum benden sonra P U B G'nin en şanssız adamı olacaksın.
Aa.
Buradan Malatya'ya selam.
Vallahi billahi ya.
Kayısı şehri, Kayısı kenti, kendine
Evet. Seversin acaba kayısı. Sulu kayısıcı.
A C'de pişmiş kayısı içiyor nargile olarak.
Aynen baba. Aa, bende yoktu.
Oğlum öyle bir diyorsun ki aa bende vardı diyeceksin sanıyorum ya.
Hmm.
Kim kaldı abi? Zaten üç, bir Bartın kaldı abi.
Aa.
Garanti mi?
Martin'den ben bastım. Evet garanti.
Evet garanti abi. Kimin yerine?
Martin.
Babanın yerine bas abi.
Babam yerine basıyorum.
Amca, pardon, <laughs> börekçilerin kralı, börekler zinciri.
Börekçilerin kralı. Basıyorum. Bastım. Geldi. Geldi.
Amca diyorum ama amcamın oğlusun.
Geldi. Godzilla seti geldi.
Yani kendine dikkat et. Geliyor mu Godzilla? Yok bence Buggy abi.
Geldi. Godzilla. Aa, ya yeter be kardeşim. Herkese bunu veriyorsun. Yeter.
Oğlum İso.
Açmayacağım ha.
Şanssızlıkta üstüne sınır tanımıyorsun kimsenin ha.
Vallahi billahi ya.
Abi bunu da göndereyim. Ekip görecek diyecek ki bu ne?
Yeter be kardeşim ya. Rezillik diyecek ya.
Vallahi rezillik ya. Ulan yirmi dokuz kutuda da iki üç kıyafet bir kafa. Boş.
Rezillik gitti. Boş tabi abi.
Şu an boş.
Boş şu an. Boş yere boş.
Arkadaşlar YouTube'da videolarımı izliyorsunuz. Çok teşekkür ederim. üç yüz küsür olmuştu.
Evet maşallah. Akıyor.
Şimdi öteki de yirmi olmuş. Bir arkadaş daha yorum atmış. Ona da cevap yazacağım. Şu an yazamadım.
Geldi.
Ah!
Aa, gemi geldi ya.
Ah!
Ben gemi kullanmıyorum ki abi ben ya.
Artık <laughs> bu başkanın ağzına benziyor abi.
Livik oynuyoruz abi biz ya. Yarasa ağzı. Balina.
<laughs> Balina. Balina deme lan, ayıp olur. O ufak köpek balığı.
Yok canım başka ne demedim ben onu ya.
Ha, ben de başkanı diyorsun sandım ya.
Ağzı balina şeyin. Teknenin.
Olur olur yeriz. Abi Allah canım, videoyu mu kapatsak ne yapsak İso?
Ah.
Sen bir git bir titre kendine gel be.
Oh titredim ve geldim. Oh.
Hadi bakalım.
Bas, bastım.
Patırt. Abla hokus pokus çat. Abi bugün kimse yok diye mi gelmiyor?
Bilmiyorum ki ya. Hayda. Hayda.
Kaç? beş kaldı ha.
Haydalar olsun hocam ya. Bu ne ya?
<laughs> Evet, P U B G tarihinin en kötü kutu açılımı.
En leş ya. Leş ya. Tava geldi.
Bana da geldi, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Ben de bir de böyle yapayım. Ben de böyle açayım abi.
Sen
Bir tane de ben basayım. P U B G şu an bizde dalga geçiyor.
Dalga geçiyor ya.
Bugün oyuna girmedin mi sen?
Hiç girmedim ya. Daha yeni giriyorum. Uyuyordum.
Lan keşke bir kere girseydim be.
Ya sabah girdim.
Lan bir kere bir girseydim be keşke.
Sabah girdim. Sabah girdim. Ondan sonra daha girmemiştim.
Şunu otuza tamamladı da otuz iki garanti ödüle bakalım bari.
Ucu'yla açarız.
Abi otuz altıya patlat. Senin vereceğin karnından nasıl ses geldi lan?
yedi. Bastım.
Bakarız ya şimdi parçacık şeyi verir, verir ya.
Hı.
Epik kutulardan vermez mi?
Hangi kutular?
Hani kutulardan açıyoruz ya premium falan verir. Abi bu ne?
Abi hiç verdi, hiçbir şey vermiyor amca.
<laughs> Şu şansına kader örmüş ağlarına azar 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 azar.
Aa, ve kader ağlarını verdin yine bağlarını. Aa.
Korona bitmiyor demek ki, belli oldu.
Aa. Bas hadi. otuz altı U C'ye.
Bas sen bas abi, otuz altı uca madem.
Biz de sana bir üç yüz.
Adam gibi bir şey çıkar. Yoksa senin var ya.
Bir de kafayı ikili.
Ananı avradını söverim. Scarlet.
<laughs> Abi sevinemedim bile bak.
İşte. İşte Scarlet. Mechagodzilla Scarlet.
Tebrikler P U B G.
Güzel. Bu Scarlet'i kullanırım.
Sonunda yüzümüzü güldürdün.
İyi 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 iyi.
İyi, iyi, iyi.
İyi F K kardeş.
Buradan F K'ya iyi, iyi selam olsun.
Buradan F K'nın katemdeki arkadaşları Sefa Muhammed'e selam olsun.
<laughs> Oğlum. <laughs> Daha geçen gün demedim mi lan o iki kişi aynı diye.
Anlayan anladı. Anlayan anladı.
Ah bak abi ben sırrı çözdüm.
Ne oldu?
Oyun donuyor şu anda.
Hı.
Şey, bu o fıkrayı anlatmadın sen.
Ha, hemen fıkraya geçeyim arkadaşlar.
Anlat abi, bekliyorum hadi bu sefer.
Anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar bir, bir, bir zengin adam varmış.
Bu beşinci video filan, beşinci videoda da hep fıkrayı anlatıyorsun ama başkan konuk olmadı.
Bir de fakir adam.
Evet Su.
Bu kadar.
<laughs> Bas abi sen bas.
Basamıyorum abi. Fıkradan sonra basılmadı bile. Heh.
O kadar telefon bile dondu.
Geliyor. Geliyor söyle. Geldi. Geldi. Ne geldi?
Geliyor mu? Olta geldi mi?
Geldi.
İso?
Geldi. Kolonyayı aldım geldi.
Fıkranın sahibinin gibi şeyi geldi. Kafa geldi.
Aa, var bende.
Var mı?
Var abi. Biz yarısı şey, çoğu şey çıkardık.
O geçi yapalım mı?
Ha yokmuş lan.
on dakika olmuş video.
Lan bak yap gitsin ya.
Daha ötekine de var abi.
Aynen aynen. Yap gitsin ya.
Abi bütün ekip adına basıyorum.
Telefon kolonya alayım mı?
Yok abi. <laughs> Dur be, birazdan kolonyalarsın.
Niye?
Zaten su geçirmiyor, onda sorun yok da.
Oğlum bunu kolonyalayalım. Dur ben ben de kolonyalayayım benimkini.
Bas İso.
Bastım baba.
Ekibe içine.
Hop.
Ben de basıyorum abi. Mıstık amca senin yerine basıyorum abi.
Bas baba. Hop. Bastım baba. Hop.
Çok seri basıyoruz abi.
Ama bu nedir ya?
Bu fake F K'nın yerine basıyorum.
Bas abi. Merhaba amca.
<laughs> Merhaba F K'cığım.
Aha.
Abi kadın kıyafetim ne oluyor ya?
Nedir ya? Allah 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 Allah. Bir daha bastım.
Yavaş lan kaç lan. <laughs>
<laughs>
Abi yok.
Allah Allah.
Aa vallahi yok lan. O gün çok seri basmıştık. on bir oğlum, daha on bir dakika oldu lan.
Basamıyorum.
Yavaş gel.
Ayda. Aydalar olsun amca.
<laughs> Hadi bakalım devam. Devam ki.
Çıkacak abi.
Devam ki abi ver.
O bu ne lan?
Hadi ver oğlum.
Lan bu ne lan? Oha lan.
<laughs> Hadi ver oğlum.
Abi rekora gidiyoruz ha.
Hadi İso.
Rekor. Rekor.
yirmi beş kutuda sıfır çıkardın.
Rekor. Hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey.
Tebrik ediyorum seni. Geçenki kutu açılımında U'ydu.
Müthiş. Geçtim abi, uyu geçtim. Sıfır bir şey çıktı. Sıfır.
Helal olsun sana.
Sıfır abi sıfır.
Helal olsun.
Sıfır. Sıfır.
Malzeme kaç tane var abi?
Sıfır.
Bunu tek, bunu da aynı o şekilde tek tekli patladık.
Patlat onlu. Tamam öyle yapalım hadi. yirmi dokuz saniye.
Geçi kapatalım abi.
Yok ya. Geç, kapatalım tamam neyse.
Kapatalım ya. Birkaç tane böyle atalım. Olmadı bir onlu patlatırız. Zaten şey sonun
beş yeter ya. Tamam beş.
Tamam ya, on beş ayarla. Zaten küfür falan da etmedik abi.
Yok ya.
Bak aynı bundan dedim işte.
Dur, premium vermiyor.
Belki şey premium vermiyor mu? Allah belanı vermesin P U B G.
Abi hiçbir şey çıkmadı ya. Buradan eğer o M dört yüz on altı çıkmazsa var ya.
Hangi M dört yüz on altı? Ha.
He, silerim abi.
<laughs> Tamam.
Hesap hesap silerim abi.
Yapma İso, o kadar büyük şey yapma be.
Yok ya, silmem mi?
Para yatırdık be.
Silmem ya, ne sileyim.
<laughs> Bu gidişle silecek gibi duruyorsun. <laughs>
Abi yeter şu geçiş işaretle ya. Sinirlerim bozdu ya. Bak.
Ben bastım abi.
Gümüş parça çıksa daha iyi bari. Gümüş parçacığa ihtiyaç var.
Bir daha ben basıyorum abi.
Şeyi kapatalım ya şunu.
Allah belanı geçi kapat ya.
Şuna bir tamam diyelim. Onu açabiliyoruz mu amca?
Onu açabiliyorsun.
Nasıl açıyorduk lan onu? Ay, onu unuttum.
Tıkla abi şuna.
Heh. Bastım lan. Geldi. Onlu geldi.
O, geliyor, geliyor bak, geliyor bak. Şimdi hisset. Bak. Uh, hissettim bak, görüyor musun? Geliyor bak. Bir o oley değil mi aman. <laughs> Bileydim böyle olacağını.
Aa. Oh. Bu ne ya?
Ben buradan çıkayım abi.
Kaç tane kaldı amca? on iki.
on iki tane ham.
İki tanesi tek açalım. Sonra sonra onluyu patlat sen gitsin.
Aç abi. Sonra bir de G parasıyla açarız abi. Temiz para. Şak dedi ablamız. Abla yüzümüzü güldür be, kurban olayım ya.
Rezil kepaze ya. Rezillik ya.
Allah belanı vermesin.
Bastım.
Ben küfür ettim mi orada onu filan dedim mi onu, o sayılmaz değil mi?
Yok ya.
O küfür sayılmaz abi.
Küfür yok abi. Küfür yok. Biz küfür etmiyoruz zaten arkadaşlar.
Biz temiz çocuklar. Allah belanı vermesin P U B G.
Of.
Bak bak hissettim şu an. Şu geldi bak.
Ne çıktı ya?
Şu geliyor bak.
Bu mu geliyor?
Tabi.
Oo.
Bak bak izle abi.
Hadi.
İzle, kör olacaksın. Ya da ben kör olacağım. Abla bugün hiç yüzümüze gülmedi ya la.
Oğlum hiçbir şey çıkmadı ya.
Bak bak.
En kötü kutu açılımı ya. En şanssız ya.
Allah. Bak.
Hiçbir şey çıkmadı. Hiçbir şey ya.
Oh my god. Lan dön dön artık dön.
Rezillik ya. Rezillik, rezillik ya. Ve yani vereceğim iki bin yedi yüz ya.
Dur. <laughs> Dur basma. Kaç bin? Bir tane üç ya da aç iki bin yedi yüzlük aç bir de sen on. Oh, yemin ediyorum çok rahatladım ya.
Uf.
Arkadaşlar böyle hesaplarınızı e, yorumlarda belirtebilirsiniz. Açalım, hiçbir şey çıkartmayalım size de.
Bir şey çıkmasını istemiyorsanız bize yazın.
<laughs> Bir şey çıkmasını istemiyorsanız bize yazın.
<laughs> Haber edin, biz çıkartmayız.
Yazın sadece, yeterli yani. Özel iletişime bak, ben sana dedim abi çıkacak diye ama Allah cezanı vermesin.
Ah. Geçici çıktı. Ah.
Dediğim gibi yorumlarda yazın. Biz sizle özel iletişime geçelim. He, o hesabı alalım.
Biz de hiçbir şey çıkartmayalım.
Hiçbir şey çıkartmayalım.
Hesap kuru.
Gerekirse yüz bin ucu yükleyip yine hiçbir şey çıkartmayalım.
Amca arkadaşlar yapar. Hesabı kurutur amca.
Senin Allah belanı vermesin. Aç yüz otuz üçü aç bari. Onda da bir ga- garanti hangileriydi lan onun?
Bunlar amca. Hiçbir şey çıkmayacak ki.
Ha, bunlarmış. Bak buzda tuttum. Allah belanı vermesin ya. Ya senin gibi oyunun ben var ya.
Abi böyle bir şey yok ya.
Lan garantide bile şunu verdi ya.
Ya ya rezillik ya.
Oğlum bizim aramızdaki en şanslı Memati oldu, görüyorsun değil mi?
Vallahi billahi ya.
Adam askere gidecek diye bütün şansı ona verdi yemin ediyorum ya.
Ya bu nedir ya?
Of, topla şunları amca ya. Bayılacağım şimdi ya.
<laughs>
Vallahi bayılacağım ya.
Abi hepsini al, şunu da işaretle abi. Patırt. Aa, kafasını aldın yine.
Ne olmuş? Bu klasik on beş olmuş.
on beş olmuş o.
Bir klasikle açalım amca.
Hemen onu da birleştirelim abi. Oh maşallah. Şunları bir parçalayalım. Yanlış yere girdik. O neymiş lan, orada bir şey diyor. Ulan ne şanssız mısın? Aslında yeni de duş aldın ha. Çözemedim ama neyse. Yok abi yok.
Kaç G param olmuş amca?
Seni sonuna bekletmeyecek.
iki bin yüz. Oh. Şu kıyafetleri verdim ama baksana. New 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 new.
Ha aynen, bunlar bu iyi. Bak. Şu güzel. Bu zaten kız olduğun için sana yakışıyor her türlü. O kafayı çıkarırız. Aha bak, bir de bunu tak abi. Aha. Abi tamam ya, sen yeni böylesin işte ya.
Ya Scarlet'imi seçsen amca.
Eline de Scarlet'i verdik mi abi? Oo, sana da iyi Scar varmış ha. Oo, kostüme iyi oldu. Araba mı verdi lan bize?
Tekneyi aldık ya.
Ha ne oldu? Al. Ne oldu abi? Ne oldu buna? Aha gözleri de varmış lan. Ha ne oldu abi? Tekneye verdin. Neye geçti eline? Tava da var ya burada.
Ya tavayı rezillik ya. Eğer o tavayı seç. Beşe.
Scar arkanda. Hiç ellemiyorum.
Hmm.
Eline vermiyorum Scar'ı. Ha burada gitmiş. Şunlar nedir ya? Allah çarpsın. Hiç yüzüne gülmedi ya lan.
Envanterde amca.
Şurada bir şey çıkartmışız. Ha sisimiz vardı evet.
Yani ses çıkardık değil mi?
Neyse. Hiç yoktan iyi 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 iyi.
Ses sis yok tabi tabi. Sis yok, bu sisi kullanalım artık.
Aynen artık bunu kullan abi.
Bir o şey envantere.
Tıkla abi şuna. on beş şunu birleştir. Başka da bir şey yok zaten galiba değil mi?
Bunu da.
Premium şeyini almış mıydın sen?
Hı hı.
Üzdü. Ağlama tamam mı?
Hmm, çok pis üzdü ya.
Bak bu video bitince.
Ya ne alacağım lan?
Ay. Abi bu videoyu editsiz atıyorum.
Yar yanına geleceğim.
Hepiniz görün. Her şeyi görün.
Ya Allah'ım ya, yine gümüş parçacık ya.
Allah kap. Oğlum keşke hiçbir şey yapmasaydık ya.
Bin tane şeyden bak bak bir sürü şey var ya, şunlar bunlar. Hiçbir şey çıkmadı. Hep bu çıktı ya. Nereden o? En, en alttaymış bak bak. Bu bu bu.
Birkaç tane yüz çıktı abi. Yok abi böyle bir şey yok ya. Hola body attın mı sen?
Yok atmıyorum atmıyorum. Ucam yok ya, atma ya.
Ben alırım sana U C. Bak söylüyorum abi burada ya.
Ya yok ya.
Allah Allah.
Yok abi ya.
Belki videoda kay- kayıt olacak şey çıkacak.
Abi, ne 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 sezon sonu nasıl U C'yi aldırıyorum bak.
Godzilla geliyor abi bak. Oğlum istiyorsan hemen buradan alayım, ayıpsın.
Kart bilgilerim gözükmüyorsa hemen alacağım. Evet arkadaşlar, I S O'ya al, harcadığımız on U C'yi üç yüz yirmi beş olarak geri verdik. Bakın burada görebilirsiniz.
Oo.
Yani kötü şeylerde ne abi?
Aa amca, orada bir şey vardı amca, oraya tıkla. Şu nasıl oldu ki?
Ha, şunları aldın aynen şimdi.
Nasıl oldu?
üç yüz ödediğimiz için. Bak bendeki kıyafet bu abi.
Hmm.
on U C'yi aldık. üç yüz yirmi beş verdik. Arkadaşlar hepinize teşekkür ederim bu zamana kadar. Yani bu sonuna kadar izlediyseniz. King Kong'da varsa King Kong'a bakalım ya.
Bak şeyler. Hı.
Ha bak abi ben bastım. Bunu yine ben bastım abi. Ver artık. Ah!
Ha var bende.
Abi.
Var abi bende.
Şu an çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm.
Aç.
Bu ne? yirmi abi. Sen bas abi.
Nasıl amca?
Biraz da U C ile açılım yapalım. Ne yapalım? Aha bu çok güzel biliyor musun?
Yani bundan bile bize şey çıkar, parçacık çıkar.
Vallahi çıktı lan. Helal olsun sana ya.
Ben biliyorum abi.
Son otuzu da ben atayım abi. Bitirelim. Ver Godzilla. Ver abi. Neyse şunları. Bakayım burada başka bir şey alabiliyoruz mu? otuz olsa bu ne?
O şey be. E, heh.
Etiket mi? Neyse iki yüz altmış da buradan geldi baba, yapıştır. Bugün gümüş parçacık günü oldu. Teşekkür ederim çocuğum sana.
Ben teşekkür ederim amca. Açsana bir maklarını.
Babacım adam daha bugün izledim ya. Bir dünya atıyor ya.
Bak şimdi başladı amca.
altmış var, otuz üç.
Hmm.
Ama şurada birde bitiriyor.
Hmm. Nasıl bir de bitiriyor?
Yani şurada bitiriyor. Ya ikinci vitese geçmiyor veya üçe geçmiyor.
Ya geçerse? Geçmez mi diyorsun?
Al abi bas, bas abi sen bas madem o kadar istiyorsun. İki defa yani bir tane otuz bir tane altmışım var. Bak diyorum bunda beşte de bir şey alamıyor.
Hmm. Bakalım bir dakika.
Bas lan. <laughs>
Ana.
Oğlum şansına ikisi de güzel geldi de burada bu paraya.
Oo!
<laughs> Bu bunu alıyoruz mu?
Teşekkürler McLaren.
on beşe bir şey alamıyorsun.
Aa.
Tem, hızlan gitsin ama.
Nasıl yani? Nerede ödülleri aldı?
Ödül alma abi. Bak on beşe bir şey alamıyor. Yani minimum kırk beş olması lazım. kırk beş için de epey bir gerekiyor.
Hmm, tamam.
Ben basayım abi. Yanarsa yansın.
Nasıl abi? Nasıl abi, sıkıntı yok. Ne çıktı?
Yandı.
Ha yandı ha.
<laughs> Ben de geri gelecek diye bekledim de.
Ben dedim niye geri gelmiyor? Neyse sağlık olsun.
Sağlık olsun. Yeter. Bu kadar yeter herhalde değil mi?
Yeter ama.
Oğlum üç yüzlü tekrar üç yüze düşürdük biz hesabı. Ha, buralarım var. Neyse ben buraları toplarım.
Arkadaşlar gözlerine sağlık, yüreğinize sağlık. Yorumlarda belirtirseniz size de kutu açılımı yaparız. Fakat hiçbir şey çıkartmamak adına. Yine İso ile ben açacağız. Hiçbir şey açmayacağız.
Bittik ya. Vallahi bittik biz ya.
<laughs>
Mahvolduk ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Abi kıyafet iyi. Arkadaşlar teşekkür ediyorum.
Hiçbir şey çıkmadı ya.
İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Bıktım ya.
İso'cum bir şey demek istiyor musun?
İyi akşamlar amca. Arkadaşlar iyi akşamlar.
<laughs> İyi akşamlar İso'cum.
İyi akşamlar. Teşekkürler Türkiye.